Selamünaleyküm dostlar.
4, 6, 8, 10, 12.
Güzel bir İhsan abim var. İhsan abimin yuvasındayım abi. Geldim. İşi gücü rast gelsin abi. Şu an buradan bir kuş sahipleneceğiz. Adetini zaten kutuya korken belirleriz abi. İhsan abi merhaba canım.
Kardeş selamun aleyküm. Cümleten herkese hayırlı sabahlar, hayırlı tatiller arkadaşlar. Benim adım İhsan, soyadım Törnük, lakabım İhsan Baba. Ben bu işi 40 senedir yapıyorum. Çocukluğumdan beri yapıyorum kardeş. Ha, çoğu arkadaşlara da kuş veriyoruz. Uçuruyorlar. Yani beğeniyorlar, beğenmiyorlar. Yani şu ana kadar kimseye verdiğimiz kuşlardan da bir tane şikayet duymadık da görmedik de arkadaşlar. Ha, kuş uçurun, bakın. Yani iyidir yani benim kuşlarım. Ne desek boş arkadaşlar. Görmeden, uçurmadan görünmeyeceksiniz.
Havada görmeniz lazım.
Anladınız mı arkadaşlar?
Bu ne abi şimdi bu?
Aynen öyle dayı.
Şimdi bak arkadaşlar şu kuşun, bu kuşlara lakaplarına fantom dişiler derler buna. Fantom derler bunun anasına babasına. Bu fantom dişi.
Fantomlar.
Bu geçen sene 3-3,5 saat uçtu. Bir senedir ki de cücükte. Ayağında da markam vardır arkadaşlar. Yani kuş ne desek bu. Zaten kuşu gördün mü çok pratik döner onlar arkadaşlar.
Cücüğünü alıyormuş bir senedir.
Göz, sarı göz tam eski Sivas kuşu.
Cücüğünü alayım.
Tam böyle tam eski Sivas bir kuşudur yani.
Aynen.
Tam eski damardır yani.
İstiyorsan abi buraya perdahlandırak mı kardeş şunu?
Perdahlandır abi.
He.
Ya o bakmaz yok.
Sonradan içeriye alır tekrardan koruk.
He, onu perdahlan.
Sarı göz. Sarı göz dişi arkadaşlar.
Tamam mı dayı?
Maşallah.
Ondan sonra geldik mi kardeşim?
Onları bırakak mı onları da aldığımızı?
Neyi?
Arabı ver, Arap sarı gözünü neyini ver, o alacaklarımızı şöyle bir güzelce
O ne?
Ver abi.
He, dur abi.
daha iyi olmaz mı kanka şöyle bir şey de.
He.
He, olur.
İhsan emmim de söylesin kardeş burada perdahlandırak. Neyi var neyi yok anlatsın.
Uçurabilecekleri, uçuramayacaklarını
Kardeş.
İhsan emmi iyice anlat bak, benim canımı sıkıyorsun sen bu
hangisi mi?
Yok kardeş yok.
sıralar.
Bizde. Bak bu da Arap erkeğimiz kardeş.
Ha, ver abi. Nedir bu?
Bu da zer bu. Tamam daha 2-2,5 saat kadar uçuyordu. Oradan sonra şeyi adını sen söyle, tüleye girdi.
Üçüncü şahta zaten erkek.
Tülekten sonra kardeş daha yeni yeni kaldırıyorum.
Öylece kaldı.
Bırakabilirsiniz. Çok güzel de pratik döner bak arkadaşlar.
Sarı göz erkek abiler.
Üçüncü şahta.
Yani çok da güzel döner yani arkadaşlar.
Maşallah.
Anladın mı arkadaşlar?
Bunu uçurabilirler, doğru mu?
Uçursunlar he, uçursunlar.
Kayma ha.
He, tamam mı kardeş? Yani uçurabilirler.
Tamamdır abi.
Bak şu
Dişi öyle, Arabı öyle.
onun bak o Arap'ın dişisi de abi göğ tacı dişi. Bu da kardeş damızlık. Bu da hiç uçmamış kuş.
Tutmadım bunu.
Yok bunu hiç uçurtmadım kardeş. Bu da damızlık kardeş. O da daha zaten
O Arap'ın eşiymiş arkadaşlar, hiç uçurtmamış.
Çakır göz dişi.
Çakır göz taclı. Dördüncü şahta bu da.
Bak şimdi Arap nasıl iniyor.
Heh, kardeş bak. Aa şu göz sarı göz erkek. Şu.
Evet abi.
Ver abi.
Anladın mı kardeş? Bak ben bu kuşu geçen sene uçurdum.
Evet.
Yemin edeyim bak.
Sen söyle ha.
4'ü de var. 14-15 de var. 14-15 döndüğü zaman yemin edeyim nara attırıyordu bak.
Maşallah.
Anladın mı kardeş?
Evet abi.
Uçursunlar görsünler ha. Bir ikincisi ha, bu kuşun kardeş bir ayıplığı var. Bazen gelip dönmeden iniyor. Ben kuş için hayatta yalan konuşmam ha.
Yumurta cücük gördü mü ya?
Yok gördü kardeş.
He.
Gördü. Yalan söylemeye lüzum yok. Anladın mı arkadaş? Ama he.
Yerin dar, o yüzden mi olur acaba? Bırak bak, bırakıyorum.
Bak bırak yavaş yavaş bırak. He, anladın mı kardeş?
Bu o muydu la İhsan abi bak.
He o şey etme olsun. O şey derim. Sen hiç kafan yok. Ondan sonra bak arkadaşlar.
Kanadı çekiyor gibi ama ona bir daha bakak.
Yok o kardeş.
Hamlamış mı artık bilmiyorum.
Dün uçurdum ya ondan da olmuş olabilir.
Tamam abi, ver abi.
Bak şu da göz sarı göz bak. Aa şurada
Arka turuncu boncuklu.
Turuncu boncuklu.
turuncu boncuğu var. O da döneye bıraktıydı kardeş.
Ver abi.
Daha yeni yeni almaya başladı. Bu da 2,5-3 saat uçar. Ha, bu da çok uzun gidiyor. İkisi var, üçü var, bazen 4-5 de var. Anladın?
Erkek gibi dönüyor yani.
Erkek gibi dönüyor yani ha.
Sarı güzel mi bu da?
Gelmesi melmesi de güzel yani. Anladın mı kardeş? Buradan ona başka ne verecektik dayı?
Ver abi.
Bir bakayım dayı, dur. Karıştırmadan nereye ki? Geldik sola. Hah, bak. Ha, bu da bak kardeş. Çok tam yani eski Sivas kuşu bu bak. Tam. Yani bu kuşlardan kimse de yokturdur bak. Bakabilirsin yani bu kuşlara.
Nişaneli mi?
Nişane. Bu eski tam Sivas kuşu.
Elifleri kırmızı.
Tam bu Sivas kuşu bunlardır kardeş. Anladın mı?
Kırmızı elifli çakır göz bir dişi.
Heh, çok güzel.
Şurada da nişanesi var.
Evet.
Hiç şey yani hiç uçmadı bunlar. Bunlar bu da damızlık.
Bu damızlık olur ama abi uçurtmadığınız için.
Evet damızlık uçurmadı. Ha, uçuran da uçursun kardeş. Ses mes 10 numaradır yani. Oradan sonra gel gelelim. Bak aha şu erkek kardeş. Bu da daha adını sen uçuyordu. Kanatları gelmedi. Tamam mı? Yani bu da
Ne diyor
yeni yeni. Yani bu da bir buçuk saat uçuyordu. Tamam mı? Tüleye girdi. Kanatları gelmesini bekliyordum. Kanatları geldi uçuracaktım size vereyim.
Başlatmış yani.
Yo yo uçup dönüyor öyle şey değil.
He. Tamam abi.
Bu da başlatmış arkadaşlar.
He.
Çakır göz erkek.
Çakır göz erkek o. O çok güzel yani şey değil yani.
İkinci şahta.
He, birinci şartta. Yani gelir onun da. Kardeş.
Bu da meşhur damlalardan.
Damlacıklılardan değil mi abi?
Evet. Tamam mı kardeş?
Bu damızlık ama değil mi abi?
Damız o da hiç uçmadı. O şeyle eş. Demek ki eski
Hep
Nişaneli
Sivas dişi var dedim ya.
nişaneliyle.
Onunla eşli arkadaşlar.
Damlacıklılardan bu göğüde arkadaşlar. Çakır göz. Bu da uçmamış. Damızlığa çekilmiş bir kuş.
Hiç hiç uçmadı hiç.
Dişisi de hiç uçmamış abiler. Abi pineli beyaz nişaneli olan dişi de dişisidir arkadaşlar.
Dişi de uçmadı, o da uçmadı. Tamam mı dayı? Başka da göstereceğim. Ha bir de kardeş bak. Şu aynalı dişi de eğer alırsanız siz bilirsiniz. Bak bu kuşum da geçen sene 4-4,5 saat uçtu. Dün bak şey oldu. Kalkarken kendini yere vurdu. Yani şey çok antika kuş bak. Alana çok süper bir kuş oldu bak. O 4-4,5 saat uçtu. O açıl bak. Kanadı açılmaya bak.
Kanadını biraz çekiyor.
Tamam mı kardeş?
Şöyle bir çekeyim. Belki İhsan abi de kalabilir bu. Belki alabilirim abiler.
Tamam kardeş. Sıkıntı yok.
Onu söyleyek burada. Kanadını çekiyor biraz.
Tamam başka da yok dayı.
Yok mu başka?
Kızıl de almıyorsunuz. Bak o da 2-2,5 saat.
Ver bana ona da bakalım.
Bak bu kardeş bunun kardeşini geçen hafta kaybettim. Burada. Kızıl o erkekti bu dişi. 2-2,5 saat uçuyor. O kırmızı boyalı değil değil mi altı? Bak hele. Ha yok o değil dur dur.
Boyalı. Bırak. Hele bırak.
Dur dur ya.
Tamam bırakacağım çekil.
Aha.
Senin öbürü dediğin çakır göz herhalde abi.
He çakır göz o da. O da çakır göz de.
Suluğun dibinde olması lazım.
Aa,
Yemleyeyim mi suluğun mu?
abi bak. Bu da kardeş. Kardeşini geçen hafta kaybettim. Bunlar 2-2,5 saat uçuyor. Tülekte tamam mı? Biri de var. Dördü de var. Beşi. Ama tülekten tam çıksın.
Yeni yeni oluyor.
Bu kuş çok güzel kalabalık döner bu kuş.
Evet. Tamam bu adını sen söyle. Tülekten çıksın.
He.
Yani döneni daha bolardır. Anladın mı kardeş?
Bak gördün mü?
Tülekten çıksın. Felaket dönüyor.
Gördün biraz kendini ezmiş gördün mü İhsan emmi?
Ya işte diyorum ya yalan söyleme kardeş ben kuş için yalan konuş.
He. İşte biz de onu diyoruz, çekiyoruz yani. Onu diyorum kardeşler.
Evet. Ya kardeş kuş için yalan söylemeye lüzum yok.
Tamam abi biz yalan söylüyor demedik.
Alan arkadaş da satan arkadaş da herkes dürüst olacak.
<coughs> Aynen abi.
Aynen.
Anladın mı kardeş? Yani şunda bir kuş satıyor diye yalan söylemeye bir dönene beş dönüyor diye
Aynen öyle.
Tamam mı?
yalan söylemeye lüzum yok.
Tamam mı?
Anladın mı? Çünkü tamam da abi sıkıntı yok.
Tamam belki ikisini eleyebiliriz İhsan emmi.
Siz hangisini beğeniyorsanız hangisini ha elediğiniz kuşları da şunu da söyleyeyim size yine de uçururum onlardan.
Yok yok onu demiyorum. Biri kanadını çekiyor. Bak biri de kendini ezmiş.
He tamam. Vallahi bence bana kalsa o kanadını çeken kuş onların içinde en güzellerinden biri de o kuş. Size samimi söyleyeyim arkadaşlar yani. Ne?
Gel bakalım şu arabanı sür de hadi şuraya indir de.
Niye siz süremiyorsunuz Ha benim boyum uzun mu?
Adet alak bizde. Senin boyun uzun ya buraya yetişin. <laughs>
La oğlum kardeş 2, 4, 2, 4, 6, 8, 10 tane kardeşim.
Tamam abi.
Tamam mı kardeş?
Hadi bak.
İçeri alak koyak abi.
Bak özellikle böyle sarı erkek var ya dayı.
He. He dayı.
Nara attırıyor dedim. O kuşu uçursunlar anladın mı?
Evet.
Tamam abi.
Bak, uçursunlar. Abi kuşu uçursunlar.
Aman aman. Gel lan şeref.
İşimiz var dedik ya, şimdi o da kayar biliyor musun? Dünkü gibi Kamil.
Yok yok uçmaz uçmaz. Daha şey etmedi. Bir de o şeye eş oldu ya.
Kanadı şey bir de yaktın lan. Etli la etli.
Eğer bak arkadaşlar şeyse
Bayağı etli.
He.
şu anı nara attırıyor dediğim erkek var ya.
Evet abi.
Onunla alan adam şu göğ tacı dişiyi bir alsın.
Nar attırandan göğütaclı dişi bir alsın.
Bir alsın. Oradan sonra şu aynalı dişiyle de hani kanadını çekiyor ya.
Eş mi onlar?
Evet.
Onunla da şu görkeğe bir alsınlar bak.
Öteni mi?
Sarı boncukluyu.
He. He, sarı boncuklu. Anladın mı arkadaşlar? Bak şu kızıl da yani çok süper bir kuş olur.
Tamam abi.
Bak bize size söyleyeyim, çok gelimi melimi çok güzel onların. Yani döneye verdim mi buludun bir katına atarlar. Ondan sonra kanadı kuyruğu kitler gelirler arkadaşlar. Yani şimdi ben söyleyeyim. Yani ne desek boş.
Abi böyle anlatmam bizim için daha iyi yani.
He, yok kardeş şimdi alan arkadaşlar kuş
Hem, yani.
Uçuran da sensin, bakan da sensin.
uçurur. Özellikle de yani şey yapsınlar yani.
Uçuran da sensin, bakan da sensin, sahibi de sensin kuşların.
Sıkıntı yok kardeş. He.
Tamam abim.
Benim Ahmet Mehmet ben kuşlarımın arkasındayım kardeş.
Senden aldıktan sonra biz alacağız. Bizden aldıktan sonra...
Tamam mı?
Tamam abi canım, tamam. Teşekkür ettim İhsan abi.
Allah izin ederse sana da söyledim ya kardeş.
Aynen et yiyeceğiz.
Festivalde kuş uçuracağız. Zaten seninle de bağlandık. Festivala da bağlandığımız gibi.
Evet et yiyeceğiz abi. Evet.
Evet, ele ben pirzola büftek derim ha.
Tamam abi, ben tavuk zaten alerji yapıyor bana.
Ele ben tavuk mavuk yemem aman ele. Hele göbeğe güvermenden belli yavrum.
İhsan abi. Bak tavuk bende alerji yapıyor abi.
Hocam.
Biz
Sür abi tamam.
<laughs> Vallahi ben de
Kapatak abi.
senden bağlandık.
<laughs> tamam.
Biz senden et yiyeceğiz abi.
Tamam Sinan sen şahit ol oğlum.
Tamam.
Tamam.
Tamam ben şahidim abi.
Kamil.
Kamil ya neyse karıştırıyor. Tamam mı kardeş?
Bak kuşbaz geldi de bak isimleri bile karıştırıyorsun. Ben senden bağlandım, etini yiyeceğiz abi. Sıkıntı yok. Ya sen kazanın ya ben. Sıkıntı yok abi.
Abi
Ben sana söyledim.
burada bir tane pehlivan olacak yani şampiyon. Ya sen olacaksın ya biz olacak.
Aynen dayı. Aynen öyle. Sen pehlivansın ama benim gözümde dayı.
Anladın mı kardeş? Eğer benim kuşum senin dediğin gibi 4 tane dönerse ben bu bıyıkları keseceğim. Eğer 4 tane o zaman ne et alacaksın tamam.
Ben bıyıklarımı kesmem. Et alacağım. Tamam abi tamam.
Değil Sinan bu değil ha.
Tamam.
O zaman bak oğlum ben 3 alacağım sen 6 alacaksın o zaman bıyıkları.
<laughs> Tamam sıkıntı yok abi.
Tamam. Tamam.
Eyvallah abi. Abi teşekkür ederim. İşin gücün nasıl gelsin İhsan abi.
Kardeş ben teşekkür ederim bak. Şu da 2-2,5 saat uçuyor biliyor musun? Bu da daha döneye bıraktıydı. Yeni bugün dönmeye başladı. Dönerek inmeye yani birer ikişer üçer dönmeye başladı şu kuş. O da çok yani 3 4 5 dönüyor yani tam bir erkek gibi dönüyor.
O boncuklu olan mı?
Tamam. Tamam abi canım.
He sarı göz olan var ya şey boncuğu.
Sarı boncuklu olan mı?
He.
Evet. Tamam abi canım.
Sarı mı?
İşin gücün rast gelsin İhsan emmi. Arkadaşlar pazartesi günü kuşlarımız akşam 8'de YouTube kanalımızda
Efendim hocam.
Ha şu erkeğe dikkat edin bak ha şu erkeğe.
tezgahtalar abi.
En azından cücüğünü alın uçurun kardeş.
Efendim.
Süper kaçıyor. Vallahi billahi bak size nar attırır.
Tamam abi bize geliyor hocam.
Yemin ediyorum nar attırır.
Tamam abi canım. Tamam. İşin gücün rast gelsin. Pazartesi günü Akşam 8'de tezgahtalar abi. Kamil abi bir şey diyor mu baba?
Arkadaşlar güzel kuşlar zaten emmim hep söyledi bak. Alacaksınız uçuracak gözünüzle göreceksiniz. Emmim kuşlarının arkasında biz de arkasında.
Yok kardeş, bizde yalan yok.
Neyse o he.
Bizde yalan yok kardeş.
Kötü de çıkabilir, iyi de çıkabilir ama
Yani bir tane dönene bir tane dönüyor. Üç tane dönene üç tane dönüyor. Yani el gibi Ahmet Mehmet yalan söylemeye lüzum yok kardeş.
Aynen dayı. Kuş burada, sahibi burada arkadaşlar.
Lüzum yok kardeş.
takipte kalın arkadaşlar.
Takipte kalın, abone olun.
Takipte kalın. Evet. Yani arkadaşlara da yani versinler, bu sefer Arhantur'a çok dolanacaklar bu sefer.
Allah'a emanet olun abiler. Ay canını yiyeyim İhsan baba.
Bu sefer
Sıkıntı yok abi zaten oradan
etinden gelecekler bu sefer buraya.
Var ol.
Pazartesi akşam 8'de tezgahtalar abiler.
Hadi bismillah ya Allah.
Görüşmek üzere abiler. Kalın sağlıcakla.
Ya zaten o size o yerde dönen erkek.